Sevgili gençler merhaba. Şimdi roman türüyle devam edeceğiz. Arkadaşlar roman türü öyküyle demiştim. Öyküdeyken bahsettiğim gibi roman ve öykü tanımsal olarak aslında birbiriyle aynı tanıma sahipler. Çok küçük bir farklılıkları vardı. Hikayede de bundan bahsetmiştim. Hikayede kısa yazılan öyküler diye olmuş veya olması mümkün olan olayların anlatıldığı kısa yazılar hikayeydi. Olmuş veya olması mümkün olayların anlatıldığı uzun yazılara da ne diyeceğiz? Roman diyeceğiz arkadaşlar. Romanda olayın uzatılması hem bir ana karakterin varlığı, ana karakterin yanında yan karakterlerin varlığı, ana karakterin duygusal dünyası olur, yaşamı olur, içsel çatışmaları olur, dış yaşamıyla ilgili konular olsun. Bunlara daha detaylı yer verilir. O nedenle romanda uzatmalar mümkündür. Yan karakterlerin de ruhsal durumlarından, yaşamlarından, o ana karakter ve bu yan karakterler arasındaki ilişkinin, bağın ne gibi durumlar doğurduğu, ne gibi durumlarla sağlandığı, bunun haricine baktığımızda işte eğer ki dışarıyla ilgili, yani sadece ev içerisinde, işte konak içerisinde, işte saray içerisinde geçen romanlar olduğu gibi dışsal, yani mesela Yaşar Kemal'in eserlerine baktığımızda işte köyde geçer, ovada geçer, dağda geçer. Buraların tasvirlerine de yer verilir. Yani tasvirler istediğimiz kadar uzatabiliriz. Bunları detaylandırdığımızda ne olacak? Romanlar zaten istediğimiz kıvama gelecek. Yani istediğimiz uzunluğa ulaşacak. Yaşanmış ya da gerçeğe uygun biçimde tasarlanmış olaylar yer ve zaman gösterilerek anlatan, öyküden daha uzun yazılara roman denir. Şimdi arkadaşlar, öyküde bahsetmiştik ki temelde bir ana unsurumuz olan olay vardı. Buna yardımcı unsurlarla yer, zaman, mekanla katkıda bulunarak hikayeyi yaratıyorduk. Romanda da bu var arkadaşlar. Ancak romanda dediğim gibi anlatım teknikleri daha belirgin ortaya çıkar. İşte öyküleyici anlatım ve betimleyici anlatım dediğimiz şey. Buna mesela yanına destek olacak işte başka değişik benzetmeler, mesela düşünceyi geliştirme yolundan benzetmelerle destek olunabilir gibi gibi özellikler romanda daha belirgin ve daha uzun şekilde yer alır arkadaşlar. Roman kişileri çok ayrıntılı biçimde tasvir edilir. Ruh çözümlemelerinde romanda daha geniş yer verilir.
Romanda anlatıcı birinci ya da üçüncü kişi ağzından yapılabilir. Şimdi şöyle bir şey vardı. Öykü ve romanlarda bakış açıları vardı arkadaşlar. İşte birinci kişi yani kahraman bakış açısı, bu ben ya da biz olabilir. Üçüncü kişiyle anlatım denilen, buradaki üçüncü kişi ağzından verilen ya gözlemci bakış açısı veyahut ilahi veya tanrısal dediğimiz bakış açısı var. Yani bir tane kahraman bakış açımız var. Şöyle baştan alıyoruz. Üç tane toplamda bakış açımız var arkadaşlar. Birinci kişiyle anlatım dediğimizde kahraman bakış açısı. Yani ben veya biz şeklinde ben o roman ya da hikayeyi yazıyorum. Üçüncü kişiyle anlatımımız var. Burada gözlemci bakış açımız var. Üçüncü kişi, yani ben gördüğüm kişiyi, işte şununla ilgili yazmak istiyorum dediğim kişiyi gözlemliyorum. Onunla ilgili bir roman ya da hikaye oluşturuyorum. Üçüncüsü ise o da üçüncülük kişili arkadaşlar. Ancak o tanrısal veya ilahi dediğimiz bakış açısı. Onda şöyle bir fark var. İki üçüncü kişiyle anlatım arasında şöyle bir fark var. Gözlemcide sadece gördüğüm kadarıyla anlatabiliyorum. Bende uyandırdığı izlenim kadarıyla anlatabiliyorum. Ancak ilahi dediğim bakış açısında ben onun aklından geçenleri de biliyorum. Sonuçta bir yaratıcının ismi geçiyor. Yaratıcı yarattığının aklından geçeni, ne yapmak istediğini, geçmişini, geleceğini, her şeyi biliyor mu? Evet, biliyor İnanca göre. O nedenle arkadaşlar tanrısal bakış açısında veyahut ilahiyat, ilahi bakış açısı dediğimiz bakış açısında ne varmış? O karakterlerin zihninden geçenleri de okuma durumu söz konusuymuş. Değişik yazı türlerinin özelliklerinden de yararlanılabilir. İşte mektup, anı, günlük, deneme, gezi yazısı dediğimiz özellikler. Goethe'nin Genç Werther'in Acıları bir mektup türündeki eserdir ama bu romanlaştırılmıştır arkadaşlar. İşte Reşat Nuri Güntekin'in Bir Kadın Düşmanı eseri yine mektuptur ancak romanlaştırılmıştır. Yakup Kadri'nin Anamın Kitabı bir otobiyografidir arkadaşlar. Otobiyografi nedir? Kişinin kendi hayatını yazmış olduğu eserdir. Bu ne olmuştur? Romanlaştırılmıştır. Roman türlerine şöyle göz atacak olursak birlikte, konu ve temalarına göre romanlar, macera romanları, tarihsel romanlar, sosyal romanlar ve psikolojik romanlar. Peki akımlarına göre dediğimiz romanlar nelerdir? Klasik roman, romantik roman, realist roman ve naturalist roman. Şimdi macera konularına göre romanlardan tek tek başlayalım. Kısaca kısaca arkadaşlar bunları da ismen ve birazcık tanımsal olarak bilmemiz, bizi ilgilendiren Türk Edebiyatı'ndan sanatçılar varsa bunları bilmemiz bu konu için yeterli.
Günlük yaşamda her zaman rastlanmayan, şaşırtıcı, değişik ve esrarlı olaylara konu eden romanlardır. Kahramanlar çok hareketli, kurnaz, cesur ve hareketlidir. Macera romanlarında olayların geçtiği yer sık sık değişir. Biz Türk Edebiyatı için bunu söyleyeceğimiz kişi Tanzimat dönemi sanatçısı Ahmet Mithat Efendi'nin Hasan Mellah eseri arkadaşlar. Polisiye ve egzotik romanlar da macera romanları kapsamında yer alır. Polisiye ve roman, hırsızlık, cinayet dediğimizde de bu türün aslında bir mihenk taşı olan kişi Agatha Christie'dir arkadaşlar. İşte Nil'de Ölüm, Şark Ekspresi'nde Cinayet diyebiliriz. Ancak bizim edebiyatımızda da bunu çok başarılı bir şekilde uygulayan sanatçılar olmuş mudur? Elbette olmuştur. Biraz geriye gidip baktığımızda Peyami Safa'nın Cingöz Recai tiplemesi var arkadaşlar. Server Bedi lakabıyla yazdığı bir seridir Cingöz Recai. Polisiyede bence Türk edebiyatında gerçekten iyi denilebilecek ilk ürünlerden bir tanesidir polisiyede. Günümüze yaklaştığımızda da Ahmet Ümit'in Başkomiser Nevzat serilerinde okursak, yani görürseniz arkadaşlar, bunlar da polisiyenin ve bizim edebiyatımızdaki aslında bu türün de gelişmişliğini gösteren aklıma gelen iki değerli sanatçıların da olduğunu belirtmek istedim sizlere. Tarihsel romanlarda arkadaşlar yine tarihte yaşanmış olaylardan esinlenilerek ortaya koyuyorsunuz. Ancak bakın, tarih evet objektif olmak gerekir. Ancak roman yazıyorsunuz. Eğer siz bir bilimsellik ortaya koymuyorsanız, ki romanlarda bilimsellik ortaya koymuyoruz arkadaşlar, onu biraz süslemesi püslemesi gerekir sanatçının. Yani yazarken çok abartılı olmayacak şekilde tarihsel kişiliğin veya yaşanmış olayların abartılması, kişiliğin abartılması, abartma derken tabii ki olduğundan çok çok iyi gösterildiği gibi olduğundan çok çok kötü gösterilmesi de bir abartıdır. O nedenle tarihsel roman dediğimizde şunu düşüneceğiz. Yani evet, bir yaşanmış olaydan alınabilir ancak olduğu gibi aktarım söz konusu olamaz. Dediğim gibi sonuçta bir roman yazıyoruz, bir edebi iş yapıyoruz. O nedenle birazcık süslememiz, püslememiz gerekir. Şimdi tarihsel romanlarda benim söylediğimin haricinde şöyle bir şey vardı. Birlikte bakalım. Kahramanlar gerçek veya düşsel olabilir. Anlatılanlar tarih gerçeklerine çoğu kez uygundur. Tarihsel romanlar romantizmin bir ürünüdür. Romantizm dediğimizde bize zaten bu akımlar arkadaşlar, işte romantizm, realizm, naturalizm ya da fütürizm gibi bu Batı edebiyatı akımları da bize ne zaman dahil oldu? Yine Tanzimat dönemiyle birlikte dahil oldu. Ve biz romantik roman dediğimiz, ilk romantik roman dediğimiz, ilk realist roman dediğimiz, ilk naturalist roman dediğimiz eserleri de biz ilk kez yine Tanzimat'la dahil ettiğimiz için bu ürünlerin ilklerini de biz ilk kez Tanzimat'ta vermiş olacağız. Şimdi Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar batılı anlamdaki ilk tarihsel romanımız Namık Kemal'in yazmış olduğu Cezmi romanıdır. Ama Türk Edebiyatı'nda tarihi roman ilk olarak Ahmet Mithat'ın Yeniçeriler eserinden eseri olarak söylenir. Ancak biz batılı anlamdaki az önce bu şeyde de görmüştük. İşte ilk öykü batılı anlamdaki ilk öykü. Öykü videosunda konuşmuştuk. Bu da öyle arkadaşlar. İlk roman batılı anlamdaki ilk roman olarak iki tür var. Ancak bizim için batılı anlamdaki ilk tarihsel roman olan Cezmi, Namık Kemal'in yazdığı Cezmi romanı önemli arkadaşlar. Sosyal romanlar, toplumsal sorunları işleyen romanlar bu gruba girer. Bu tür romanlarda sosyal olay ve olguların nedenleri üzerinde durulur. Arkadaşlar bu bizde mesela Milli Edebiyat döneminde baş gösterme, yani o dönemde daha çok ilgilenilmiş. Çünkü öncesinde mesela istibdat denilen bir dönem var. Eserler verilirken bireysel olarak veriliyor. Ne zaman Milli Edebiyatla birlikte biz toplumsal realizmi biraz daha işte dönem değişikliği nedeniyle, işte milli mücadelenin etkisiyle, işte istibdatın sona ermesi nedeniyle ne oluyor arkadaşlar? Sosyal konulara eğilmeler. Zaten verdiğimiz bir milli mücadele var. Kurtuluş Savaşı var arkadaşlar. Bunun etkisinin işte Atatürk'ün yapmış olduğu veya düşünmüş olduğu yeniliklerin halk arasında yavaş yavaş nasıl tepkiler uyandırdığı, işte savaşın insanlar üzerindeki etkisi, ülke üzerindeki etkileri vesaireler, bunlar sosyal romanda işlenmiş bizim edebiyatımız açısından. Ama bunu doruk noktasına çıkarılmış olan dönem olarak düşünürsek bizim edebiyatımızda toplumcu gerçekçi romancılar arkadaşlar. Özellikle 1940 sonrası edebiyat dediğimizde biz toplumcu gerçekçilerde sosyal roman aklımıza Cumhuriyet dönemi için gelmesi gerekir kesinlikle ve şiddetle. Halide Edip'in Sinekli Bakkal romanı, Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Ben Deli Miyim romanı arkadaşlar sosyal romanların içerisinde örnek olarak verebileceğim romanlardan birkaçı. Psikolojik romanlarda da bir karakterin ruhsal çözümlemelerine, ruhsal tahlillerine yer verildiği romanlardır arkadaşlar. Biz bunu, evet bu türü de biz ilk kez Tanzimat'la birlikte aldık. Ancak biz bu türün ilk örneğini Servet Fünun'da verebildik arkadaşlar. Yani ruhsal çözümlemeleri uygun olarak kişinin ruh durumlarına, işte ruhsal geçişlerine, çöküntülerine tam olarak güzel manada verilebildiği ilk roman arkadaşlar Mehmet Rauf'un yazmış olduğu Eylül romanı Servet Fünun dönemindeki romandır.
Klasik roman arkadaşlar işte tarihi çok eskilere dayanan romanlar için çok çok eskilerde, bu bizim edebiyatımız olsun başka bir edebiyat olsun, dünyanın herhangi bir yerinde artık çok eskilerde kalmış olan romanlar için biz ne diyoruz? Klasik roman diyoruz. Tabii ki biz kendimiz için çok çok eskilerde diyecek kadar bir tarihimiz var mı? Arkadaşlar belki dediğimiz gibi Tanzimat romanlarından bazıları için klasik roman diyebiliriz. Ancak klasik roman derken klasizmin de etkisini onun içerisinde görmemiz gerekir. O yüzden mesela realist roman derken Cezmi'den, ne bileyim tarihsel roman derken Cezmi'den bahsettik. Ne bileyim işte romantik roman derken başka bir şeyden bahsettik. Psikolojik roman derken başka bir şeyden bahsettik. Yani o kadar eskiye gidecek kadar çok çok eskilerde uzun senelerimiz çok işte tarihi bilinmeyecek kadar geriye gidecek kadar bir roman geçmişimiz ne yazık ki yok arkadaşlar. Klasik romanda da o yüzden biz tabii ki Tanzimat dönemi sanatçılarımızın yazdığı eserleri, yani o dönemdeki batılı romanlar, batılı hikayeleri buna klasik romanların içerisine alabiliriz. Ama daha yakın dönemde mesela 60'lı dönemdeki Cumhuriyet döneminin içerisinde var olan milli edebiyatın içerisinde yine o değerlerimizi, o dönemdeki yaşanmışlıkları çok iyi aktaran klasik romanlar bana göre var arkadaşlar. Romantik roman klasik akıma tepki olarak ortaya çıkmış. Zaten klasizm de romantizme tepki olarak çıkmışsa arkadaşlar akımları tek tek ayrı bir videoda yine göreceğiz. O halde bu roman türü de arkadaşlar yine diğerine tepki olarak yazılmış bir roman olacak. Namık Kemal'in İntibah romanı arkadaşlar romantik romanın bizdeki ilk örneğidir. Realist roman olayları, insanları ve toplumları gerçekçi açıdan yansıtan romanlardır. Realizm arkadaşlar evet bilimsel bir konu, bilimsel verilerden yararlanma söz konusu diyoruz. Ancak roman diyoruz. Yani biz bunu biraz edebiyata uyarlamamız lazım. Edebiyata uyarladığımızda realist romanda arkadaşlar şu oluyor. Gözlemciliğin çok kuvvetli olduğu, tasvirlerin çok kuvvetli olduğu romanlar. Bunda da ilk örneğimiz bizim Servet Fünun döneminde Halit Ziya Uşaklıgil'in yazmış olduğu Mavi ve Siyah romanı. Naturalist romanda arkadaşlar olayları ve kişileri bir bilim adamı gözüyle inceleyen naturalist romancılar gerçekçiliği ileri boyuta götürmüşlerdir. Şimdi naturalizm realizmin bir seviye üstüdür. Bunda da gerçekçilik var, gerçeklerden faydalanmak var. Ancak naturalizmde soya çekim olayı var. Yani bir olayın yaşanmasının genlerle o kişiye aktarıldığını da savunur. Yani burada şu eseri biz aklımızda naturalist roman olarak tutabiliriz. Aşk-ı Memnu'da arkadaşlar Bihter'in yaşamış olduğu, evet realizmin etkisi var. Ancak Bihter'in yaşadıklarının, yani kitabın genel tahliline baktığımızda Bihter'in aslında annesi gibi olmaya çalışmayarak annesi gibi olmaktan, eserin sonuna doğru onun gibi olmaktan kurtulamayışını, zihninin içerisinde yaşamış olduğu psikolojik sorunları, psikolojik çatışmaların verilmiş olduğu naturalist, realist ve psikolojinin bir arada toplandığı eser olarak düşünebilirsiniz. Gene çekim yani soya çekim özelliğini de anne gibi benzememeye çalışarak anne gibi olmaktan vazgeçilemeyerek anne gibi olmaktan işte imtina edememesi ne olur arkadaşlar? Onu bu roman türünün içerisinde de örnek göstermeye aday olur. Türk Edebiyatı'nda roman. Türk Edebiyatı'nda roman Tanzimat'la girmiştir. İlk yerli roman Şemsettin Sami, Taşuk-ı Talat ve Fitnat eseridir. İlk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa'nın Telemak, Fenelon, Fransız Fenelon'dan çevirdiği Telemak adlı eserdir. Batılı anlamda modern Türk romanının kurucusu Servet Fünun dönemi sanatçısı Halit Ziya Uşaklıgil olacak arkadaşlar. Türk romanı teknik açıdan Servet Fünun döneminde güçlenmiş, Cumhuriyet döneminde de artık lezzetli bir durumda, yani okuduğunuz her şeyin tadı damağınızda kalacak seviyeye gelmiş eserler diyebiliriz. Evet, roman konumuzu da burada özetlemiş olduk arkadaşlar. Buradaki romanın ne olduğu, özellikle videonun içerisinde vermiş olduğum bakış açıları, işte ilahi bakış açısı, kişi bakış, gözlemci bakış açısı, kahraman bakış açısı, bunları lütfen bilin. Bunlar sadece AYT'nin içerisinde değil, TYT'de de size soru olarak şıklarda soruluyor son yıllarda. O nedenle videoyu güzel şekilde sindire sindire izlemenizi tavsiye ediyorum. Devamı için beklemede kalın. Hoşça kalın.